Çekil. Geri zekalılar. İnsanları birbirine düşürüyorsun.
Bayram öncesi alışverişimi yapıyoruz. 17 günlük bir kısıtlama geldi. İyi de oldu. Herkes kurallara dikkat etmeli bu süreçte ki önümüzü görelim daha iyi bir hayat sürmek için. Biz de bayram öncesi alışverişi son alışverişimiz bu şekilde malum. Ama daha dikkat etmemiz lazım. Maskemizi taktık. Bu şekilde. Bundan sonraki süreçte dikkat etmemiz gerekiyor daha çok. 17 gün boyunca yani sokağa çıkmazsak, kurallara uyarsak çok çabuk atlatacağımızı düşünüyorum bu süreç hakkında.
Açılır abi, açılır. Başkan marketlere çekin, marketlere. Daha iyi. Marketleri seçin, marketleri. Bak hepsi açık, biz kapanıyoruz. 5 tane 20, 5 tane 20 abi. 5 tane 20, 5 tane 20. Abla 5 tane 20 lira. Tek pazarcı. Açık havada. Ama Allah görüyor bunları. Marketleri çek, marketleri. 120 milyon onu şikayet ediyorlar. Şerefsizler.
Vatandaşın ekmek kazanamayacak.
Tek kaldı, oluyorsa abla.